Beslendiler, sıcaktan bunalınca da çareyi dereye girmekte buldular. Mandaların su keyfi renkli görüntülere sahne oldu. Burası Erzurum şehir merkezine on sekiz kilometre uzaklıktaki Söğütlü Köyü. Bu köy manda yetiştiriciliğiyle ün saldı. Köyde yetiştirilen yüzlerce mandanın özellikle sütü ve sütünden yapılan yoğurtla peyniri adeta yok satıyor.
Sütünün satışını zaten sipariş üzerine, genelde sipariş üzerine yapıyoruz bu sütleri. Yani iki gün, üç gün önceden adam e, sipariş veriyor ve geliyor. Yine e, manda sağılırken bekliyor, sütünü alıp gidiyor. Tabii köylü işliyor. Peynirini yapıyorlar bunun, yoğurdunu, kaymağını, her türlü şeyini yapıyorlar.
Sahipleri hayvanlarına adeta gözü gibi bakıyor. Mandalar doğal ortamlarında beslendiriliyor. Havaların sıcak olması nedeniyle mandaların etkilenmemesini isteyen besiciler daha sonra onları dereye bırakıyor. Mandaların banyosu saatlerce sürüyor.
Abi sabah kalkıyorum altıda. Malımı alıyorum, otarıyorum. Sonra on ikide mal suya gidiyor. İşte su olmasa mal idare etmiyor yani, durmuyor sıcakta. Su, su olmasa yani bu hayvanlar burada durmaz yani, anlıyor musun abi? Abi şey yani su bu hemen hemen sıcak onu şey etti mi saat üçe dörde kadar yatırlar suda. Su olmasa mal durmaz.